Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni bir P U B G videosuyla ve yeni bir oyunla beraber karşınızdayım. Aslında yeni oyun değil ama öyle demek istiyorum. Bugün e, keskin nişancı oynayacağım arkadaşlar. E, en son yüklediğim videoda e, bir tane Erdal arkadaşımla oynamıştım. Keskin nişancı değil tabii ki de. Eğlence oynamıştım. Şimdi yine eğlence oynayacağım. Yine e, şey oynayacağım. Adı neydi? Keskin nişancı oynayacağım. Duraklatalım, laptopa geçelim. Evet arkadaşlar, laptopa geldik. Videoyu çekeceğiz. Ee, şu anda arkadaşlar ben keskin nişancı oynayacağım. Başlayayım hemen arkadaşlar. Demiştim e, ekran kaydediciyi indireceğim. Evet arkadaşlar indireceğim. E, gün geçtikçe, ay gün geçtikçe diyorum. İndireceğim. One Man Squad oynayacağım, yani tek başıma takımlara karşı. Geçiyoruz. Uçakta görüşürüz o zaman. Evet arkadaşlar geldik. Şu anda nereye atlayacağımızı belirleyelim. Sonra da geçelim. Arkadaşlar e, kamera durup durmadan böyle sanki böyle daha beter netleştiriyor. E, yani böyle mesela diyelim bu benim elim mesela böyle az öne gidip geliyor. O yüzden de kusura bakmayın. Şu anda nereye atlayacağımı bilmiyorum. Biraz gele şuraya buraya ne atlayayım ama. Nereye atlayayım? Şuraya atlayayım. Şuraya atlayayım gitsin. Sonuçta bir oyun. Ee, öleceğiz, kazanacağız. İki ihtimalden bir tanesi. Şu anda görüyorsunuzdur. Arkadaşlar bu arada e, kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın. E, böyle küçük bir aileye katılmak istiyorsanız, yani biz bir küçük bir aileyiz veya bir takımız. Yani bize de katılmak isteyenler varsa abone olun ve <coughs> elhamdülillah öksürdüm, özür dilerim. Şu anda geldik. iki x bulundu. altı x, üç x güzel. Bu silah da iyi hasar veriyor. Ne bu V S S? Zaten eninde sonunda bırakacağım. Şurada ne var? Enerji içeceği iki x. Yukarıya gideyim. iki dakika. Ay iki dakika diyorum. Şuraya gelelim. dört x'i bulduk. Susturucu. Uzatılmış şarjör. yedi altmış ikiyi alalım. Ne bu? Biri var sandım. Evet arkadaşlar. Susturucu. Hayır. Şimdi altı x'i buraya tak. Gözle. Az ayar olarak arkaya alayım arkadaşlar. Heh, tamam. S K S'yi alayım en azından. Mermileri atayım.
dört x tamam. Son bir dakikamız ve şey yapacağız. Yani alana gideceğiz. O yüzden çabucak şu arkadaki yan evi de lootlayıp gideyim. Şu hangarı lootlasam mı bilmiyorum ama zaman yok. Hemen yani M yirmi dört bulursam alırım. Uzatılmış şarjör yine çok iyi oldu. dört x kaç tane dört x var ya. Yine bir yukarıya çıkayım. Mermi alırız. Kar doksan sekiz alayım diyeceğim ama M yirmi dört çıkarsa alırım. Hani o da bu da şeyle çalışıyor. Adı neydi? M yedi, M yedi yüz, ay M yedi yüz diyorum. yedi altmış iki ile mermiyle yani çalışıyor oluyor ama yine de gidiyoruz. Çok dört x'im var. Her hepsini at. iki x bir tane at. Bir tane daha at. Tamam. İnşallah en azından arkadaşlar ölmeden ee, bir iki leş yaparım. Hani dedim, dedim bir az önce bir prova yapayım dedim. Yani böyle oynayayım sonra videoyu çekeyim. Dedim boş ver, sonuçta oynayayım yani. Oyun oyundur. Şu evlerde de az az tehlike var. Çünkü belki pusuyor orada olabilir. Şu anda alana bakayım. Şu evlerin oradan böyle döneyim. Şuradan da gideriz. Evet arkadaşlar. Şunu bir şey yok. Açık arazideyim. Son yirmi dört. Zaten o da benim.
Aslında arkadaşlar e, böyle de P U B G'ye böyle bir özellik de getirebilirdi. Mesela en iyi silahları verip mesela senin kulüp, kulübenle ta başkasının kulübe, kulübesine sıkmak. Yani anlam mesela diyelim ben şuradaki evdeyim. Nerede? Ben, mesela diyelim ben şuradaki evdeyim. Adam da ta yani şu, şu öndeki evde. Yani böyle birbirimize sıkalım falan yani. Olur yani mesela takım. Takımla iki kişi bir de bir kişiye bağlı mesela ev verirler. Adam yok mu ya? Adam da yok, bir şey de yok. Bari aha aha. Gördüm. Şuraya doğru geleyim. Adamda da kar var. Bir seviye kaskım var lan. Yemedi. Oho! Arkadaşlar sağ soldan yiyorum. Ölme ihtimalim var. Can doldurayım. Adamı yine gördüm. Of. Bu ne lan? Öldüm. Öldüm, adam karla vurdu bile sekiz x. Nasıl bilmiyorum. Ama arkadaşlar kusura bakmayın. Burada da bir videomuzun sonuna gelmiş olduk arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz abone olup beğenmeyi unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Ee, bu arada kardeşim like yap ya like. Hı, like de istiyor. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bu arada e, geçen videoda da söylemiştim. Yani iki üç videoda iki üç videodur söylüyorum. E, abonemiz yükseliyor. Ay abonemiz iniyor. İzlemelerimiz yükseliyor. Niyeyse bilmiyorum ama abone de olun. Zil bildirimlerini açın. Desteklerinizi bekliyorum. Ee, böyle bir eğlence komik yakında challenge, eğlence komik her şey gelecek. Allah'ın izniyle korona gitsin. Yani korona virüsü bitsin. Gitsin, her şeyi çekeceğim. Mahallede de çekmeyi düşünüyorum zaten. Mesela bilye gül oynama mesela. Onu da çekerim.
Bay bay. Kanala abone olup beğenmeyi unutmayın.